Bugün sizlerle GeoGebra'da kesirlerin modellemesini göstereceğim. Öncelikle kesirimiz pay ve paydadan oluştuğunu herkes biliyor. Ee, birin, ilk olarak paydayı belirleyeceğiz. Paydayı sürgü üzerinden belirleyeceğiz. Ee, örneğin e, paydayı biz on parçaya bölelim diyeceğiz. Daha fazla veya daha eksik olarak da parçalara bölmüş, bölebilirsiniz. Daha sonra payımızı belirleyeceğiz. Payımızı da e, daha sonraki aşamalarda e, gösterimini yapacağız. Şimdi öncelikle kesrimizi biz e, dikdörtgen veya kare üzerinden de yapabiliriz. Fakat ben e, şu anda bir e, çember üzerinden göstereceğim. E, e, çemberimizin yarıçapı üç birim kare olacak. Denklemimizi önce yazıyoruz. X kare artı y kare eşittir dokuz şeklinde denklem yazdığımızda yar, e, yarıçapı üç, üç birim olan bir e, çember elde etmiş oluyoruz. Daha sonra bu çember üzerinden bir A noktası belirleyeceğiz. E, bu A noktasını belirledikten sonra bizim amacımız bu ki bu kesrimizi e, kaç parçaya böldüğümüzde bu çemberlerin üzerinden noktalar belirlemeye çalışacağız. Bu yüzden öncelikle e, bu komut, e, birinci komutu giriyoruz. Bu komutumuz şu şekildedir. E, bunu yazdığımızda e, çember üzerindeki paydalarımızın e, kaç, e, paydamızın kaç parçaya bölündüğünü, e, yani bu şeklimizin kaç parçaya bölündüğünü görmüş olacağız noktalar aracılığıyla. Daha sonra bu çemberin üzerindeki noktaların arasında, noktalar arasında doğru parçaları çizmek için e, ikinci komutumuzu yazıyoruz. Bu komutumuz da bu şekildedir. E, eğer e, bu komutu yazdıktan sonra bu doğru parçaları e, şeklimizi eşit parçalara bölmüş olacak. Biz bu e, sürgüler aracılığıyla bu eşit parçaları artırıp veya azaltabiliriz. Mesela yedi veya sekiz yapabiliriz, dokuz yapabiliriz, azaltabiliriz. Bu şekilde gösterim yapacağız. Sonrasında biz önce bir merkez belirleyeceğiz. Bu merkezimiz B olacak. B daha sonra bir daire dilimi daire dilimini daire dilimini basacağız. B noktasından A noktasına doğru bir daire dilimi taralayacağız. Daha sonra tara, bu taraladığımız daire dilimini tüm e, şekle yaymak için bu komutu giriyoruz. Bu komutu girdikten sonra sürgüleri hareket ettirdiğimizde gördüğünüz üzere şekiller e, istediğimiz parçalarda taranmış olacak. E, sonra sonra e, özel olarak bir de kesirimizin hangi e, sayı ifadesine eşit olduğunu e, bulmaya çalışacağız. Bunun için metin kutusuna gireceğiz. Metin kutusuna girdikten sonra e, bu A ve A bölü B şeklindeki kesir, kesir sembolümüzü e, gösterdikten sonra e, şey yapıyoruz. Bu pay ve paydaları hareket ettirdiğimizde şeklin, şekil hangi parçalara bölünürse bizim bu metin kutusunda A bölü B şeklinde yazdığımız e, kesir ifadesi o e, ifa, e, o modellemedeki bizim e, kaç parçayı taradığımızda taradığımız kısma eşit olduğunu görüyoruz.